Evet, test 2 ile devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. X 3 ile 7 arasında olmak üzere diyor. Verilen ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada x 3 ile 7 arasında değer olduğu zaman verilen ifadeler artı mı eksi mi ona bakacağız. 3 ile 7 arasında herhangi bir sayı vererek de bunu yapabiliriz. Örneğin 4 verelim 3'ten büyük ya da 6 verelim, fark etmez. Sonuçta x artı 2 kesinlikle pozitiftir. X 3 ile 7 arasında olduğu için ya da 4 artı 2 6. X eksi 10. X kesinlikle 10'dan küçük olduğu için 3 ile 7 arasındaki hangi sayıyı verirsem vereyim 10'dan küçük olacak. Burası eksi. O zaman birinci kısım olduğu gibi çıkıyor. X artı 2. İkinci kısım eksiyle çarpıp çıkıyor. X eksi 10'u eksiyle çarpıyorum. Eksi x artı 10 oldu. X eksi x sadeleşiyor. 2 10 daha 12 oldu. Cevabım E oldu. Devam ediyorum. Şimdi verilen ifadelere baktığım zaman iki tane mutlak değer. Bunu direkt şöyle düşünebilirim. Mutlak değerlerin sonucu daima büyük eşit 0. Bunların ikisinin de sonucu büyük eşit 0 olacak. Yani şuradaki x eksi 2 büyük eşit 0 ise x büyük eşit 2, şu ok olacak, artı gibi gözüküyor. Bir de 6 eksi x büyük eşit 0 ise 6 büyük eşit x, yani x küçük eşit 6. Dolayısıyla x 6'dan küçük eşit, 2'den büyük eşit diyebilirim. Daha düzgün yazayım bir dakika. 2'den büyük eşit. X'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı 2 dahil 2, 3, 4, 5 ve 6 da dahil 6'ya kadar. 6, 5 daha 11. 15 bu toplam 20 yapıyor. Cevabım E oldu. Ya burada şöyle düşünebilirim. X eksi 2 olduğu gibi çıktığı için x eksi 2 büyük eşit 0 artıdır yani içerisi. Bu eksiyle çarpıp çıkarılmış x eksi 6. O zaman buradan da x eksi 6 küçük eşit 0 deyip buradan da aynı şekilde gidebilirim. Devam ediyorum. X küçük y küçük z olmak üzere verilen ifadenin eşiti. Şimdi x eksi y. X daha küçük olduğu için eksi. Y eksi z küçük 0, bu da eksi. Z eksi x. Z daha büyük olduğu için z eksi x artı. O zaman şurayı bir toparlayalım. X eksi y eksi x artı y diye çıktı. Önündeki eksiye dikkat edeceğiz. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Şimdi normalde şurayı eksi y artı z diye çıkaracağım. Ama önünde de eksi var. Eksi çarpı eksi artı olacak. Yani aslında direkt şöyle yazayım. Eksi, bu normalde eksi parantezinde y eksi z diye çıkar. İçerideki ifadeyi eksiyle çarpıp çıkarırım. Burası da eksi z eksi x. Bu olduğu gibi çıkacak artı olduğu için. Şimdi burada eksiyi dağıtınca eksi çarpı eksi artı olacak ya. Aslında bu olduğu gibi çıkmış oluyor. Önündeki eksiden dolayı. Eksi x artı y. Burası artı y eksi z oldu. Önce eksiyle çarpıp çıkardım. Önündeki eksiden dolayı tekrar artıya döndü. Burayı da dağıtıyorum. Eksi z artı x. Eksi eksi x'ten artı x. Eksi x artı x gidiyor. Burada ne oldu? Y, y daha 2y, z eksi, eksi z eksi z eksi 2z. 2y eksi 2z cevabım C oldu. Devam ediyorum.
Verilen ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi baktığım zaman x eksi y eksidir. Neden? X küçük y. Z eksi x. Z x'ten büyük, işaret önemli değil. Sonuçta büyük sayıdan küçük sayı çıkardığım zaman sonuç pozitif olur. Y artı z. Y de büyük 0, z de büyük 0. Y artı z de artı. O zaman benim ifadem ne oldu? Şu x eksi y eksiyle çarpacağım. Eksi x artı y. Burası z eksi x olduğu gibi çıkıyor. İşaret artı olduğu için. Burası da olduğu gibi çıkacak. Y artı z. Önündeki eksiyle çarptığım zaman eksi y eksi z oluyor. Önünde eksi var çünkü. Burada ne oldu? Y eksi y gidiyor. Z eksi z gidiyor. Eksi 2x oldu. Cevabım A oldu. Geçtim 5. soruya. Diyor Ali matematik öğretmenin verdiği oyun pulunu eksi 4 sayısının üzerine koyduktan sonra. Tamam. Barış'tan oyun pulunu sayı doğrusu üzerinde 7 birim kaydırmasını istiyor. Şimdi bu 7 birim sağa doğru da gidebilir. Sola doğru da gidebilir. Ne tarafa gittiğini bilmiyorum. 7 sağa 7 sola şeklinde gideceğim. Yani ben burada şunu mu düşüneceğim? Buna göre Barış'ın oyun pulunu koyabileceği noktalara karşılık gelen sayılar toplamı. Şimdi burası ne olacak? Eksi 4'e 7 eklersem 3 olur. Doğru mu? Eksi 4'e eksi 4'ten 7 çıkarırsam, eksi 4'ten 7 çıkarırsam burası ne olacak? Eksi 11 olur. Bunu denklem olarak şöyle kurabiliriz. Mutlak değer denklemi olarak kurayım. Yani burada bu şekilde görmek kolay. Yani buradaki eksi 11 ile 3'ün toplamı cevabım ne oldu? Eksi 8 oldu. Ama hocam ben bunun denklemini kurmak istiyorum. Şimdi burada 7 birim sağa 7 birim sola ya koyabileceğim noktalar bilmiyorum şuralar. Ya bu noktalara x1 ve x2 diyelim. X diyelim şuraya mesela. Şimdi burada denklemi şöyle kuracağım. İki sayı arasındaki uzaklık mutlak değer içinde uzaklık olduğu için x eksi eksi 4 ya da eksi 4 eksi x fark etmez. Bu uzaklığın 7 birim olmasını istiyorum. Yani mutlak değer x artı 4 doğru mu? Eşittir 7. Buna denklem kısmında değineceğiz zaten. Şimdi mutlak değer x artı 4 7 ise içerideki x artı 4 sonucu 7 ise direkt 7 olabilir. Yani buradan x 3 olabilir. Bu birinci durum. Ama bunun eksi 7 olma ihtimali de var. Sonuçta mutlak değer eksi 7 de 7'ye eşit. X artı 4 eksi 7 dediğimde de buradan eksi 11. Ama dediğim gibi burada bu denklem kısmında bunu işleyeceğiz ama denklem kurmadan 7 birim sağa ya da 7 birim sola gidip karşılık geldiği noktaları bulabilirim. Cevabım B oldu. Devam edelim.
Evet, burada yine mutlak değer x eksi 5 büyük eşittir 5 eksi x. Yani aslında eksiyle çarpıp çıkarmış ama şöyle direkt şuradan düşünebilirim. Mutlak değerin sonucu daima büyük eşit sıfırdır. Yani 5 eksi x daima büyük eşit 0 olmalı. Bu durumda x küçük eşit 5 olur. Şu eksi x'i bu tarafa atarım. 5 büyük eşit x, yani x küçük eşit 5. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri eşitlik olduğu için direkt 5 oldu. Cevabım D oldu. Geçtim 7. soruya. A sayısının sayı doğrusu üzerinde konumu aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre mutlak değer a eksi 2 artı mutlak değer a eksi 6. Şimdi şöyle düşünelim. A 3 ile 6 arasında. Şu A sayısı 6 ile 3 arasında. Diyelim, hatta 3 ile 6'yı dahil de alabilirim. Hiç fark etmez. Şöyle 3 ile 6 arasında, tabii şuralara nokta koysak daha düzgün olacak. Şimdi sonuçta bu aralıkta mesela 4 değerini verelim. A eksi 2. A 3 ile 6 arasında olduğu için bu kesin pozitif. 4 versin mesela, 4 eksi 2 2 artı oluyor. A eksi 6 burası ise negatif. En fazla 0 olabilir. A 6 olsa bile. Ama 3 ile 6 arasında 4 verdiğim zaman negatif olacak. Yani birinci kısım A eksi 2 olduğu gibi çıkacak. İkinci kısım eksi A artı 6 diye çıkacak. Eksiyle çarpıp çıkaracağım. Bir dakika şurayı bir düzelteyim. Eksi A artı 6. A eksi A gidiyor buradan. Eksi 2. Şurada eksi 2 var. Eksi 2 artı 6'dan 4 oldu. Cevabım C oldu. Devam edelim. 8. soruda ne demiş bize? X eksi 5 ile eksi 1 arasında olmak üzere verilen ifadenin eşiti. Şimdi eksi 5 ile eksi 1 arasında böyle kafa karıştığı zaman direkt arada bir değer verelim. Eksi 3. Şimdi eksi 3 verdiğim zaman x artı 5 ne oluyor? Eksi 3 artı 5'ten 2 oluyor. Yani pozitif oluyor. O zaman bu pozitif. Eksi 5 ile eksi 1 arasında eksi 3 verdiğim zaman eksi 3 artı 1 eksi 2. Bu kesin eksi oluyor. Yani herhangi bir değer vermem yeterli benim için. Önce işareti belirledikten sonra şimdi x artı 5 artı olduğu için olduğu gibi çıkıyor. Buradaki x artı 1 eksi olduğu için eksiyle çarpıp çıkaracağım. Eksi x eksi 1 diye çıkaracağım yani. X eksi x gidiyor. 5 eksi 1'den 4 oldu. Cevabım ne oldu bu durumda? B oldu. Sayı doğrusu üzerindeki bir x sayısının başlangıç noktasına olan uzaklığı neymiş? 3 birimdir. Aslında bana direkt şunu vermiş. Bir x sayısının sıfıra olan uzaklığı başlangıç noktası 0. Bu zaten mutlak değerin tanımı. Mutlak değer x 3'tür. İfadelerinden hangileri daima doğrudur? Şimdi mutlak değeri 3 olduğu zaman ben burada x 3'tür ya da x eksi 3'tür diyebilirim. Mutlak değer 3 de 3'tür. Mutlak değer eksi 3 de 3'tür. Artı da olabilir, eksi de. Hangileri daima doğrudur diyor. Şimdi burada bu daima doğru olamaz. Çünkü x eksi 3 değil 3 de olabilir. Mutlak değer eksi x 3'tür. Bu kesin doğrudur. Çünkü sonuçta mutlak değer içinde eksi x versem de sonuçta eksi de artı olarak çıkacağı için bu yine 3 eşittir. Yani mesela x'i 3 alsam mutlak değer eksi 3 yine 3. X'i eksi 3 alsam mutlak değer eksi eksi 3'ten mutlak değer 3 yine 3 olacak. Yani buradan şu özelliği ayrı olarak vereceğiz zaten. Mutlak değer x eşittir mutlak değer eksi x. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü ben şöyle de düşünebilirim. Bu eksi 1 çarpı x ya.
Eksi 1 çarpı x eksi 1 artı 1 diye çıkar. Aslında bu yine mutlak değer x eşittir 3. Bu zaten benim bulduğum ifade. Şimdi mutlak değer x artı mutlak değer eksi x sıfırdır. Bu zaten yanlış. Çünkü ikisi de sonuçta mutlak değer x 3'e eşit ya. Bu da 3, bu da 3. Bu toplam 6 olur. Yani eksi x olduğu için eksi 3 olmuyor bu. 3, 3, 6 olması lazım. Bu zaten yanlış. Daima doğru olan yalnız 2'dir. Birinci öncül dediğim gibi doğru olabilir ama daima değil. X'in 3 olma ihtimali de var çünkü. Devam. Yukarıdaki şemada her sayı hemen altında bulunan sayıların farkının mutlak değerine eşittir diyor. Tamam. Yani mesela 8 ile 5'in farkı 3. 5 ile 8 olsa eksi 3 mutlak değerini almış burada. Mesela 9 ile 1'in farkı 8. Küçükten büyükten küçük çıkarıyorum. 6 ile 1'in farkı 5. Şimdi buraya gelelim. Sonuçta mutlak değer alacağım ya. A ile 2'nin farkı 9 olabilir ya da 2 ile A'nın farkı 9 olabilir. Bunu yazarken A ile 2'nin farkının mutlak değeri. Mutlak değer A eksi 2 ya da mutlak değer 2 eksi A fark etmiyor hiç. Eşittir 9. Bunu biliyorum. Burada da aynı şekilde mutlak değer B eksi 10 eşittir 6. Şimdi buradan direkt şuradan dümdüz yapacağım. Aradaki fark 9 ise eğer A daha büyükse A 11 olabilir. Birinci durum. Eğer A daha küçükse 2 eksi eksi 7'den 2'den 9 birim sola gideceğim bu sefer. A eksi 7 olabilir. Yani 11 eksi 2 de 9 olabilir. 2 eksi 7 de 2 eksi eksi 7 de 9 olabilir. Mutlak değer olduğu için buradan dediğim gibi A eşittir 11 olabilir. A eşittir eksi 7 olabilir. Daha sonra şuraya geldik. Şimdi bu fark 6 ise eğer B daha büyükse 10'a 6 eklerim. 16 olabilir. 16 eksi 10 6 yapar ya da B daha küçükse 10'dan 6 çıkarırım. 4 olur. 10 eksi 4 de 6 yapar. B 16 olabilir. B 4 olabilir. A artı B toplamı kaç olabilir diyor. Şimdi A artı B toplamı nereden aldığıma bağlı. Yani burada 4 farklı durum var aslında. A 11 iken A'yı 11 alırsam B'yi 4 alırsam 11 artı 4'ten 15 olabilir. Ki bu da zaten direkt seçeneklerde var. Cevabım C oldu. Ama tabii mesela A'yı 11, A artı B'de A'yı 11, B'yi 16 alabilirim. Bu toplam 27 de olabilir. A'yı eksi 7. Şimdi eksi 7'ye gelelim. B'yi 16 aldığım zaman eksi 7 artı 16. Bu da kaç yapıyor? 9 yapıyor. A artı B'de A'yı yine eksi 7. Bu sefer B'yi 4 alırsam eksi 7 artı 4'ten eksi 3. Yani A artı B'nin 4 farklı değeri var. Seçeneklerde 15 olduğu için cevabım direkt C oldu. Devam ediyorum. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri. Şimdi burada mutlak değer x eksi 7. Doğru mu? Bu olduğu gibi çıkmış. Bu büyük eşit 0 olacak. İçerisi demek ki ya artıdır ya 0'dır. X eksi 7 büyük eşit 0 ise x büyük eşit 7. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri eşitlik olduğu için 7'dir. Cevabım B oldu. Devam ediyorum.
Birbirinden farklı A, B, C gerçel sayıları için A artı B mutlak değer A, B artı C mutlak değer B eşitlikleri veriliyor. A, B, C sayıların küçükten büyüğe doğru sıralanışı 2019 AYT sorusu çok güzel bir soru. Şimdi burada kafa karıştırıcı bir soru gibi gözükse de şurada mutlak değer A ve mutlak değer B, sol tarafta da A ve B var. Herhangi birinden başlayabilirim. Yani mesela şu mutlak değer A artı mı çıkacak eksi mi? İlk durum için şöyle değerlendirelim. A büyük eşit 0 olsun. A büyük eşit 0 için A artı B eşittir A olur. Çünkü büyük eşit 0 ise yani içerisi artıysa mutlak değer A A diye çıkar. Bu durumda A'lar sadeleşir, B 0 olur. B'yi 0 bulduk. Şimdi B yerine 0 yazınca 0 artı C mutlak değer 0'dan C de 0 oluyor. Bu durumda C de 0 bulunuyor. Ama birbirinden farklı A, B, C gerçel sayıları demiş. B ve C ikisi de 0 olamaz. Aynı oluyor. O zaman A küçük 0 oldu. Çünkü A büyük eşit 0 sağlamıyor. A küçük 0 ise durum ne olacak? A artı B eşittir eksi A olacak. Çünkü mutlak değer A. Eğer bu küçük 0 ise A eksi A diye çıkacak. Bu durumda ne oldu? B eşittir eksi 2A. Bunu direkt söyleyebilirim. Bu ne olacak? Eksi 2A. A sıfırdan küçük olduğu için B sıfırdan büyük. Eşitlik alamıyorum çünkü A sıfır olursa B de sıfır olur. O olmuyor. A sıfırdan küçük, B eşittir eksi 2A, eksi çarpı eksiden B sıfırdan büyük. Bunu bulduk. Peki C'ye gelelim. Şimdi B eşittir eksi 2A bulduk. Doğru mu? Yani sıfırdan büyük bulduk. Sıfırdan büyükse B artı C bu artı olacak. Eşittir B. Burada ne oldu? C 0 oldu. B artı C, B ise C 0. Yani ne buldum ben? A küçük 0. C eşit 0. B büyük 0. Buradaki sıralama zaten çıktı. A en küçükleri. Ortada C var 0 olarak. B sıfırdan büyük olduğu için B C'den büyük. A küçük B küçük C sıralamasını elde ettim. A küçük C küçük B sıralamasını elde ettim. Doğru mu söyledim bilmiyorum. Cevabım B oldu ve bu testi de bitirdik. Şimdi diğer kısma geçebiliriz. Diğer videoda görüşmek üzere.